Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalının Referans Fantasy Premier Lig programı Clean Sheet'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Sercan Ergün. Yanımda uzun zamandır yoktum. Kral öldü dediler. Kral geri döndü. Hakan Gürsan var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya yoktum işte bazı sebeplerden dolayı. Ondan sonra da Covid falan filan derken anca bu hafta hala sesim biraz bozuk, dinleyenler kusura bakmasınlar ama gayet iyiyim.
Yıl 2023 olmuş. Covid oluyorsun Hakan. Bunu da sana hala Covid olanlar var.
Hala Covid oluyoruz, böyle bir şey olamaz.
Bunu sana yakıştıramadım. Abi güzel bir hafta sonu oldu. City Liverpool'u yenemedi. Beklentilerin aksine Liverpool iyi bir taktiksel oyunla durdurdu City'yi. Haaland ve Kevin De Bruyne o seride durmuş oldu. City yenildi. Arsenal liderliğini biraz bitirdi. Bu maç özelinde aslında geçen haftayı değerlendirecek olursak ben kendi adıma çok ufak notları şöyle alayım. Bu hafta ortalamanın üzerinde bir hafta geçirdim. 73'te 116 en yüksek puandı. 46 ortalamaydı.
73 çok iyiymiş ya. Ben de 60'la iyi aldım diyordum ha.
Abi 73, geçen hafta da 73'üm ben.
<clears throat> Bravo.
İyi bir istikrar yakaladım. Geçen hafta da ortalamanın üzerindeydim. Ondan önceki hafta da 83'üm var. O yüzden de güzel bir ivme yakaladım ve ilk 1 milyona attım kendimi. Bulunduğum liglerde her yerde yeşil ok, eyvallah.
Allah arttırsın.
941 bindeyim genelde. Türkiye'de ilk 2000'e girdim. 1889 sıram. Kapıştığım bir iki arkadaş var. Onları geçtim. O açıdan güzel bir hafta oldu benim adıma. Baktığımda benim savunmadan ben tulum çıkardım Hakan. Güzel bir puan aldım. Çünkü Raya vardı. Kurtarışlardan 2, bonustan 2, 10 puan getirdi bana.
Raya yumurta.
Dalo'dan 9 aldım. Evet, Dalo'yu aldım. Dalo'dan aldım clean sheet'i. Hem Dalo hem Trippier vardı. Karşılıklı 0-0 ve 90+4'te kaçan golü görmüşsündür Rashford'un. Orada yanıyorduk.
Gördüm. Gördüm. Bir de Dalo 3 bonus da aldı galiba.
Evet işte bonusla zaten. Eric Dier'dan 6 geldi. Orta saha facia. Martinelli, Almiron, De Bruyne, Bowen. Orada büyük bir pişmanlığım var benim. Bir önceki program.
Ama orta sahada bu hafta puan alan yok ya. Yani Salah'ın yoksa orta sahadan bir şey çıkmamış.
Abi işte Bowen'ı satmam ve Mount'a geçmem gerekiyordu. Önceki program kendim sesli olarak bunu söyledim. Yapmadım. Kaptanım Kane'di. O da bonusla 18 getirdi. Tony'den 12 aldım. Benim bench'te 18 puanım var bu arada. Bayağı Kilman 6, Pope 6, Andreas Pereira 5. Coufal'ı saymıyorum. O en büyük hayal kırıklıklarından biri. Oradan da bir türlü çıkamadım. Genel hatlarıyla iyi bir hafta oldu benim adıma. Senin dediğin gibi senin de ortalamanın üzerinde bir puan ama bu hafta işte oynanan Liverpool City maçı.
Benim en iyi haftam bu arada. Benim en iyi haftam bu zamana kadar. Yani puan olarak değil ama sıralama olarak en iyi haftam.
Sen tabii geçtiğimiz sezonlara göre artık böyle bir bebek faktörüyle eskisi kadar iş var, yoğunluk şeyler.
Ya bebek faktörü değil o esasında, hiç bahaneye falan sığınmaya gerek yok. Direkt Haaland faktörü. Yani ben City'li almadığım için Haaland'dan yazdığım negatifler bana yetiyor. Bir de Jesus faktörü de var. Onu da sevmediğim için almıyorum.
Çok ilginç abi senin <laughs> bu yaklaşımın bayağı ilginç.
Temel prensiplerde sıkıntı var. Seneye gözden geçireceğiz.
Bence de abi prensipleri gözden geçirmen gerekiyor. Yani Liverpool City maçına ufak değinerek Bu hafta City Arsenal oynamıyor. Onlardan aslında topu sana atayım. Bu haftayı konuşmaya başlayalım.
Vallahi Liverpool City maçına söylenecek bir şey yok. Ben kaç haftadır Salah'ı sallıyordum. Artık atacağı belliydi yani. Ben bu kadar sallamışken bir oyuncu atar normalde. Geç bile kaldı. Kral geri döndü diyelim. Daha doğrusu Egyptian King demek lazım. Mısır kralı demek lazım. Çünkü bu ligin kralı aslında Harry Kane bence. Benim de kaptanımdı bu hafta. Sağ olsun, ben de senin gibi aldım orada. Bu vesileyle ben de Sterling'den Salah'a döndüm bu hafta. Cebimdeki bir miktar parayı kullanıp Sterling'i satıp Salah'a geçtim. Önümüzdeki 3 haftanın kaptanını da Salah yapacağım. Çünkü West Ham United, Newcastle ve Leeds fikstürüne giriyor Liverpool. City maçıyla ciddi toparlanacaklarını düşünüyorum. Yani zaten o maçta toparlandılar ama daha ileri gidecek bir form durumu düşünüyorum. O yüzden Salah'a döndüm. Bundan sonra Salah'la devam edeceğim diyelim. Klopp hocamı da kutlayalım. Pep'in kelinde darbuka çaldığı için.
Abi vallahi o videoyu görmeyenler varsa internette güzel video Türkiye'den. Parayı bırakan da Mourinho orada. İlginç bir video olmuş. Abi sen Liverpool'da...
Evet, bu arada eski bir video aslında tekrarlamışlar.
Evet.
Ben de görünce hatırladım.
İstanbul'daki final değil mi o? İstanbul'daki final için. O zaman çünkü.
2018-2019 sezonu şampiyonluğu da olabilir.
Abi İstanbul galiba orası. Çünkü darbuka çalınıyor sokakta.
Ha şey olarak evet olabilir.
Taksim. Evet.
Olabilir.
Orası galiba. Abi sen Liverpool'dan bahsetmişken Salah'tan aslında ben bir Firmino'ya değinmek istiyorum. Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde tüm kulvarlarda 8 gol 4 asist. Adam dirildi. Öldü zannettikleri Firmino. Mane'nin gidişi çok etkiledi Liverpool hücumunu ama Klopp'un bu sene yaptığı en iyi işlerden biri belki Trent falan düşüşteyken Firmino'dan tekrar verim almak oldu. 8 milyon değerinde şu an çok uygun aslında bir forvet için fiyat performans oyuncusu. Kullanıcıların %7.8'i almış sadece ve Diaz ve Jota sakatken ilk yazılabilecek isimlerden biri diyebilir miyiz? Yani Salah'ın yanına koyduğunda 20 milyon oraya harcıyorsun ama uygun bir fikstür olduğunu söylüyorsun. Firmino özelinde ne dersin abi?
Valla çok bence makul bir tercih olabilir. Çünkü dediğin gibi Jota ve Diaz yok. Yoksa yani çok düşünebilecek bir tercih değildi bence. Çok fazla rotasyon oluyor Jota, Diaz, Firmino arasında ama şu anda çok rotasyona girecek bir durumda değil Firmino. Öyle gözüküyor. Yani Nunez
Öyle bir kadro derinliği de çok yok açıkçası.
de bu haldeyken yani oranın ilk adamı zaten Firmino gibi gözüküyor.
Evet.
Göreceğiz. Mantıklı bir tercih olabilir bence. Ama yani tabii şeye de bakmak lazım. Hani Liverpool'dan kaç adam alacaksın, nereye alacaksın, hangi adamları alacaksın? Ben yani son maçtaki performansıyla önce Robertson'ı yazarım mesela.
Abi işte Robertson'ı yazıp Firmino Salah yapabilirsin gayet. Yani Jota ile Diaz yokken zaten takımda puan getirebilecek oyuncu yok.
Evet.
Nunez zaten dediğin gibi bir noktada toparlar ama bir sezonluk performans. Seninle en başlarda konuşmuştuk. Çok benim şüpheyle baktığım bir isimdi. Biraz şüpheleri doğruladı ama daha çok genç bir oyuncu forvet içinde. O yüzden hani bu şekilde devam etmeyecek. Haftanın maçları özelinde abi şöyle bir durum var. Hakan, Maddison cezalı duruma düştü. <laughs> Seninle grupta da konuşmuştuk. Şimdi Maddison cezalı olduğu için yerine bazı alternatifler var.
Evet, bende de var.
Oradaki ikilemlerden biri Brighton tarafında. Şimdi Potter'ın ayrılması sonrası orada Brighton'ın bir Yani hoca takımı olduğu çok belliydi. Orada Trossard mı yoksa McAllister'a mı gidecek? Trossard 6.7 milyonun kapısını çalıyor. O yüzden uygun bir oyuncu hala ama formunu aynı şekilde devam ettirmesi bence zor duruyor. McAllister biraz daha uygun bir ihtimal. O yüzden orada öyle bir şey olabilir.
Yani fiyat olarak diyorsak McAllister daha ucuz galiba, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Tabii McAllister 5 küsür milyonlarda.
Daha makul bir tercih olabilir ama şöyle bir handikap var. Hoca Lallana'nın oynayacağını açıkladı. Lallana oynayacaksa eğer McAllister'ı kesebilir. Trossard'ı keseceğini düşünmüyorum. Oraya dikkat etmek lazım bence. Yani Trossard'ın da bu hafta, yani Brighton'ın bu hafta iyi bir fikstürü var. Nottingham'la oynuyorlar ama sonra Brighton'dan bir oyuncu aldığınız zaman ondan sonraki haftalarda Manchester City ve Chelsea ile oynayacağını da göz önünde bulundurmak lazım.
Evet, fikstür için tek maç gibi görünüyor. Yani Trossard'da McAllister.
Evet.
Senin dediğin ayrıntı bende yoktu. Lallana oynuyorsa McAllister'ın kesilme durumu bence de Trossard'ı kesemez. Çünkü takımın şu an eli kolu her şeyi. Orada o ihtimal var. Maddison 8 küsur milyondan sattığında bu hafta ve sonraki haftalar için Mount tercihi iyi görünüyor. Çünkü toparladı. Milan'ı yıktı Şampiyonlar Ligi'nde geldi. Ben bile bile Lades Bowen'la değiştirmedim. 7.7 milyon, 8 milyonu aşacak Mount. O yüzden alınması gereken haftalarda Dünya Kupası da yaklaşıyor, farkındayım ama kesinlikle alınması gerekiyor. Orada alternatif olarak Almiron ve Guimarães'den bahsetmişler. Mesela Guimarães 5.7 milyon, Almiron 5.2 bana ilginç geliyor. Ama ikisinden birine gidilebilir Newcastle fikstürüne bakıp. Zaha ve Barnes'dan mesela söz edilmiş. Sen katılıyor musun? Ben Zaha ve Barnes'a mesela gitmem çünkü Palace oyuncuları ya da Leicester'ın istikrarsızlığı beni kesinlikle bu iki tercihe pek götürmüyor. Hem bu hafta özelinde hem önümüzdeki haftalar için.
Şöyle yani Zaha için şöyle söyleyeyim. Zaha'ya katılırım ama istikrarsız olduğuna da katılırım. Palace'ın fikstürünü okuyorum. Wolverhampton, Everton, Southampton, West Ham United, Nottingham Forest, Fulham. Yani ilk devrenin sonuna kadar en iyi, müsaitlikten ziyade yani toplama değerlere bakıldığında ilk devrenin sonuna kadar en iyi fikstür Crystal Palace'da şu anda.
Yani çok müsait duruyor, evet.
Leicester'a bakıyorum. Barnes için benim de listemde Barnes var bu arada, Barnes ve Zaha. Leeds'le oynuyorlar. Wolverhampton, Manchester City, Everton, West Ham United, Newcastle. Bir daha kötü bir fikstür, hatta ortalarda bir diyebilirim. Yani 2 haftalık iyi bir fikstür var. Sonra City'ye geçiyorlar. Bir hafta bozuk. O yüzden yani Barnes mı Zaha mı diye bakarsak Barnes daha ucuz. Zaha'nın fikstürü daha iyi. Orada Zaha'ya gidebilir ama benim birinci tercihim Trossard olur bu arada. Onu da net söyleyeyim. Öyle bir şey yapacak olsaydım benim ihtiyacım yok. Neden ihtiyacım yok dersen ben de Arsenal'li ve City'li oyuncu olmadığı için kadromda yani Maddison'ı bir hafta şey yapabilecek Yedekte tutabilecek şey var. Var. Yani herkes oynuyor. O yüzden benim için sıkıntı yok. Ama alsam Trossard'ı alıp ondan sonraki hafta tekrar Maddison'a dönebilirim.
Abi işte oyuncu alıp tekrar satma mesela psikolojik olarak ben bu hafta orada bir hata yaptım. Gayet pragmatik bir...
Fiyatta kaybediyorsun.
Evet işte pragmatik davranmak gerekiyormuş. Mesela Mount benim bu hafta özelinde gideceğim transfer olacak gibi. Bir yandan en çok Maddison'dan da bahsetmişken en çok transfer edilen oyuncularda Salah, Mount, Trossard, Trippier, Toney beşlisi var. En çok satılan 5 oyuncu da zaten James var. 500 binin üzerinde 600 bine dayanmış. Sakat. Maddison cezalı ikinci sırada, ondan çıkılmış. Jesus boş geçiyor. De Bruyne boş geçiyor. Diaz sakat. Burada hani çok anlaşılabilir bir nokta var ama yani fikstürlere net bakmak gerekiyor. Palace'dan belki savunmadan tercihler yapılabilir orada. Andersen, Guehi gibi. Guehi çok ucuz. Hakan 4.3'tü en son. Bir de Palace Wolves maçı bu hafta bana 0-0'a en yakın maç gibi duruyor. Ya bana öyle geliyor.
Olabilir.
Hücumda yetenekli oyuncular var ama ya bu haftaki bence yani mesela Newcastle Manchester maçından benim iki tane clean sheet almam bayağı şanslı.
Olabilir.
Çünkü maçta bayağı pozisyonlar var. Joelinton iki defa 1-2 saniye arayla direğe vurdu. Ya o gol gelse maç biraz açılacak. United da atacak bir şekilde. Hani öyle olduğu için ya benim düşüncem o yönde. Bir yandan da abi işte ya bir de şeyi soracağım Hakan sana aslında burada bizi dinleyenler için de.
Şeyi de söyleyebiliriz bu arada, böleceğim.
Tabii abi.
Sonra senin sorunu alacağım. Kalesinde Ramsdale olup kalecisiz çıkacak, bu haftaya çıkacak insanlar varsa Palace'ın fikstürü Guaita için çok müsait. Onu da söylemek lazım. Kaleci transferini çok şey yapmıyoruz, öngörmüyoruz böyle durumlarda.
Evet evet.
Ama ya Palace'tan bence yani fiyat performans olarak hani en değerli alınabilecek adam bence Guaita.
Ya bir de Guaita çok
Yani takımın kalanından çünkü düzenli şey alma imkanınız çok zayıf yani.
Abi bir de Guaita şey bir adam yani her an maç alabilecek kalitede bir kaleci. Hani kurtarış sayısı çok olur. Hani o gün mesela Brentford'dan da clean sheet ve bonuslar yani Raya 7 tane kurtarış yapıyor.
Evet.
O maçı öyle tutması ya adamın sayesinde. Toney tamam golleri attı ama Raya olmasa o maçı öyle değil. O maç gayet beraberlik maçı. Hani mesela bunlara bakmak gerekiyor. Sana soracağım soru şuydu abi. Oyuncuların alış ve satış fiyatları arasında 8 milyon senin kadronda görünüyor. Sattığında ben oyunculardan birinde şeyi gördüm. Oyuncu 8.3 görünüyor tekrar almaya kalktığında. Bu bildiğin yani şeyi bir yana küçük altını alırken abi küçük altın alırken hani bir makas olur ya böyle kuyumcuda, bankada hafta sonu zaten açılır o makas.
Dolandırıcılık bu ya.
Böyle bir şey mi bu?
Şöyle oluyor, anlatalım onu. Şimdi diyelim ki sezon başında adamın fiyatı 7,5. Sen 7,5'tan aldın adamı, 8.1'e çıktı adamın normal fiyatı, transfer fiyatı. Ama sen bunun yarı değerini kadar kazanabiliyorsun. Yani 7.8 gözüküyor senin kadronda o adam. 0.6'nın yani yarısını alabiliyorsun 0.3. 7.8 gözüküyor. Sattığında tekrar almak istediğinde 8.1'den alıyorsun. Eksi 0.3 yazıyor.
Ben bunu bilmiyordum. Ben bayağı yani burada program yapıyoruz haftalardır. Geçen seneden beri 50-60 program oldu. Ben bunu geçen gün fark ettim.
Yani sürekli 0.1'den oyuncu alamamaktan bahsediyoruz ama ben bunu gerçekten bilmiyordum. Çünkü ya bu birazcık ama saçma bir durum.
Ya bayağı saçma bir durum. Yani şeyde mesela ben Martinelli'den çıktım. Çıktığımda düşündüm. Ulan ben bu adamı satıyorum ama bu adam bayağı değer kazandı. Sonra geri almak istersen bayağı bildiğim zarar ettim. Ne yapayım ne yapayım diye oturdum onu düşündüm yani. Garip bir durum ama böyle maalesef.
Abi bir yandan şey çok ilginç. Bournemouth 9 yedikten sonra ligin en çok <laughs> puan toplayan takımı. Solanke 2 haftadır uçuyor. 3 sezon önce Chelsea'deyken ben onu almıştım. Sezona girmiştim onunla, çok iyi hatırlıyorum. Sonra zaten oynayamadı. O takımda nasıl oynayacaktı? Hani ucuz yolda alternatif Championship'te uçuyor kaçıyor diye. 5.8 milyon olmuş fiyatı artanlar arasında. Toney 7.4 oldu. Mount 7.7, Trippier 5.7, Trossard 6.9, Foden 8.3, Rashford 6.6. Rashford da güzel bir fırsat olabilir Hakan. Yani göz kırpıyor bu fiyatlarda. Düşenlerde ise
Ben Rashford'u geçen hafta aldım. Bu hafta yedek kaldığı için bayağı şey oldum. Ama son dakika golünü atsaydı çok tatlı olacaktı benim için.
evet. Ya burada senle puanlar değişecek. Yani benim mesela aldığım bonus falan değil. Trippier'den clean sheet'im gidecekti benim.
Evet.
Ya Almiron'un ikisini aynı anda sürmem mesela şeydi. Ama başka bir oyuncuyu çok tahmin edemedim. Andreas Pereira da formdaydı. Birkaç haftalık o form treninin oyuncuları tahmin ettim. Mount'u, Pereira'yı ama Pereira'yı yedek bıraktım. Mount'u almadım. Fiyatı düşen oyunculara baktım abi. Onlarda hiç öyle kayda değer bir isim yok. Awoniyi var ama zaten hani Nottingham Forest'ın hali belli. Çok para harcadılar ama çok toplama bir takım.
Aboneyim, abone, biletleri cebimde diye bir
Abi <laughs> berbat yani bu şaka kadar kötü bir performansları var zaten abi. Berbat bir durumdalar. Yani genel hatlarıyla benim aslında söyleyeceklerim bunlar. Sen başka neler eklemek istersin? Yani bir haftanın tabii 11'i falan filan.
Şimdi esas şeye girelim. Arsenal City boş geçiyor. Burada free hit ya da eksi puanla transfer yapmak gerekiyor. Bir onu konuşalım. Yani şimdi baktığın zaman ortalamada minimum normalde 4 oyuncu ya da 5 oyuncu var. Fantasy Premier Lig menajerlerinin kadrosunda Arsenal ve City'den toplam. İşte Haaland var banko, Cancelo var banko, Martinelli var, Jesus var banko. Bunlar zaten 4 ediyor. Yanlarına bir şey koymasanız bile. Ne yapacağız? Yani ya free hit kullanacağız ya da işte Haaland KDB satıp işte Kane, Son, Kane, Salah yapabiliyorsak, para yetiyorsa gibi fonksiyonlara gireceğiz. Burada eksi 4 veya eksi 8 yazarken yapacak, yani yapmanız gereken şey şu, değerli, yani gerçekten edebilecek oyunculara gitmek lazım. Kane, Son, Kane, Son, Kane, Salah bunları çıkarabilir ama daha düşük potansiyelli oyuncu getirip eksi 4 yaptığınız zaman bu sizin elinize büyük ihtimalle artı yazmayacak. Onlara dikkat etmek lazım. 10 oyuncuyla bu haftaya çıkmakta bir beis görmüyorum. Ben yaklaşık 10 oyuncu şu anda ideal gözüküyor. 10 oyuncu durabiliyorsanız bence Free hit veya eksi transferle gitmeyin derim.
9 caiz midir hocam?
9 az gibi ya.
<laughs> Bence de abi. Çünkü orada bir oyuncudan bir şey alamadığında 8 oyuncuya düşüyorsun. Hani onda yine 9 ihtimali var. Kaptanında tutturursa 2 oyunculuk performans. Ya bu bayağı matematik işi aslında.
Evet. Aynen. Free hit için şöyle birkaç öneri verebiliriz. Yani free hit bir haftalık biliyorsun. Bir haftalık en iyi fikstürü olan takımlara hani odaklanmak gerekiyor. Burada bir numaralı tercih Brighton olur. Nottingham Forest'ta oynayacakları için. Yani Trossard alırım ben. Yani oynamayabilir ama McAllister bir tercih olabilir. Solly March bir tercih olabilir. Bir de defans ya da kaleci alırdım. Sanchez ya da defanstan işte Dunk olabilir benim ilk tercihim.
Bu tercihini de bana dank etti Hakan'cığım.
Solanke Bank. Aa, Dunk ettiyse güzel. Solanke banko alırım. Southampton'a karşı oynuyorlar. Bournemouth'tan bir tane defans alırım. Southampton çok iyi bir hücum takımı değil. Bu da bir tercih olur Bournemouth'tan defans almak. Leeds'ten Sinisterra'yı alırım. Fulham'dan da Mitrovic'i banko alırım. Free hit yapmak için.
Andreas'ı zaten kadrolarda yer alıyor genelde. 4,5 milyonluk çünkü bir hücuma yönelik.
Ya genelde Andreas Pereira var dediğin gibi, evet.
Evet. Evet.
Yani Salah zaten banko olacak. Kane banko olacak. Yani kalanlar doldurulabilir. Hafta içi maçlar oldu.
Ryan Christie'ye ne diyorsun abi? Ryan Christie Bournemouth için.
Yok ya.
Ha?
Ya Christie yerine Blink alırsın.
Bence de yani Billing biraz daha şey duruyor. Bir de takım yani istim üstünde güzel form varken dediğim gibi yani Bournemouth'a net gidilir.
Ya savunmadan da bu hafta mesela pozisyona girdi. Adam Smith duran toplarda pozisyon bulabiliyor karambollerde. Adam Smith'i tercih ederim mesela. İsim vermedim ama Adam Smith'i tercih etmek mantıklı olur.
Görünmez el.
Evet. Ekonomi üstadı kendisi. Hafta içi maçlar olduğu için bu arada şeyi de konuşalım yani hani bundan önümüzdeki fikstürde ne tercih edeceğiz diye onu da hızlıca bir konuşup kapatalım istersen.
Tabii abi.
Şimdi 12-15. Haftalar arası en iyi fikstürlere bir baktım. Bir Crystal Palace'ı konuştuk zaten. Burada kaleci değişikliği Guaita yapabiliriz dedik. İkinci takım Everton. Newcastle, Crystal Palace, Fulham ve Leeds'le oynuyor onlar da. Everton'da formda bir oyuncu yok biliyoruz ama Maupay bir iş yapacaksa bu haftalarda yapacak. O yüzden yatırım olarak Maupay alınabilir. O da tercih olabilir. Liverpool'dan kesinlikle 2 ya da üçlüyoruz oyuncuları. Belki çoğumuz sıfırladık ya da bir oyuncu var. Ya Salah'ın şeyine baktım %30 menajerlerinin %30'unda var.
Bende yok mesela Liverpool'lu.
Yani bence şu anda kesinlikle Salah kadrolarda olmalı. Ben ikinci sıraya da Robertson'ı yazarım. Üçüncü sıra farklı tercihler olabilir. Yani kaleci tercih yapabiliriz. Adam asist yapıyor durduk yere. Golü de var.
İstatistiği gördün değil mi? Premier Lig tarihinde şu an ikinci sıraya yükselmiş gol ve asistte. Kaleciler arasında.
Gol katkısında birinci diye yazdılar bizim grupta ama ilk birinci kimmiş?
2. 2. Hatta çok hızlı abi hemen. Bugün favoriye attım. Güzel bir istatistik hesabı var Premier Lig'in. Duncan Alexander, Oily Sailor diye geçiyor. Alisson son 4 sezonda katkı yapmış. Birinci sırada abi 5 asist bir golle Paul Robinson var. Alisson 1 gol 3 asist, sonra Schmeichel Howard diye gidiyor.
Ha, okey. Tamam.
Zaten gol İlk 4 sıradaki bu bahsettiğim kaleciler gol atmış. Diğerleri sadece asist. Seaman, Reina, Crossley.
Bu Paul Robinson'ın golü de şeydi galiba. Böyle kaleden bir tane vurduğu seke seke giden, işte kalecinin üstünden giden bir toptu galiba.
Howard da öyle. Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yanlış hatırlıyor da olabilir.
Howard da öyle. Hayır hayır, Howard da öyleydi. Hatırlıyor musun? Rüzgar vardı galiba bir maç.
Evet.
Kaleci öndeydi. Ben şeye şaşırdım. Çok uzun yıllar Bolton kalesini tabii korudu. Benim sevdiğim bir kaleciydi. Çok da uzun vururdu topları. Jääskeläinen de var sırada.
Güzel. Vallahi benim notlarım böyle. Ben Liverpool'a mutlaka gerekiyorum bu haftadan sonra. Hele ki Klopp bence bilerek atıldı. Yani bilerek yaptı. Takımı ateşlemek için yaptı. Bunu basketbol koçları da zaman zaman yapar. Takım da ondan güç aldı bu arada. Gerçekten başka bir oyun sergilemeye başladılar bence. Yani bir alevlendi Liverpool. Bundan sonra 2 ya da 3 Liverpool'lu bence bulundurmak gerekiyor. Vallahi inşallah Haaland'ın da performansı son maçtaki gibi olur bundan sonra deyip sözü sana atıp kapat.
Abi ligde Van Dijk'ı olan bir tane takım var. O yüzden <laughs> ya bayağı adam adama aldılar.
Değil mi? Bu arada bütün maç boyunca bir kere kaçırdı. Onda da Haaland yayın üstünde bir şut vurdu. Alisson çıkardı hatırlıyorsan. Yerden giden top vardı.
Evet, evet. Hatta onda da geriye doğru düşerken dengesiz vurdu. O top biraz köşeye gitse, bence Alisson'un yine çıkarırdı.
Evet.
Yani mesela bence iki takım arasındaki en büyük farklardan biri Ederson'un çok fazla hata meyili var. Alisson dediğin adam mı çok büyük güven veriyor. Ben mesela 50 metre top sürdün, bütün savunmacılar geride kaldı kontrada karşı karşıya kimi seçerim? Alisson'u seçerim. Çünkü o topu kurtarma ihtimali %50'nin üzerinde gibi geliyor bana. O güveni veriyor.
Birebir de Alisson tabii daha iyi kaleci net.
Evet, evet.
Ben
Ama Ederson'un bir daha çok fazla hata, hani ayağı falan iyiydi. Biraz dengesiz bir oyuncu. Biliyorsun hani hata bir ara çok üst üste hatalar yapmıştı. Hani o açıdan ya bu işte büyük takımlardan kaleci almayı istiyorum da ben de. Mesela Raya'yı tutturdum. Güzel denk geldi bana. Tony ile ikisi Brentford iyi de oynuyor. O yüzden yine o taraf tuttu. Benim de abi notlarım aslında bu kadar. Bu hafta da maçlar biraz daha dengeli gibi duruyor bana. Yani Leicester Leeds tarafında o maç gollü olur gibi. Zaten bütün tercihlerden bahsettik. Ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Bu arada Raya'ya baktım hızlıca, en yüksek puanlı 4. kaleci şu anda. Bu haftaki performansıyla Hosas'a ilk sırayı almış.
İşte sezon başı seninle konuştuğumuz konu. Senin dediğin olay. Bir kalecinin tam burada bonusları var ama kaleci gol yemeyecek diye yola çıkmayacaksın bu oyunda. Orta yolda bir kaleciyi bulacaksın. Gerisine bu tercihlerle yani 4 milyonluk 5 milyonluk oyuncuları yakalaya yakalaya ilerlemek, belli oyuncularda istikrarı sağlamak. Matematik işi bir yandan bu. İşte daha çok izleyip daha çok takip edince az önce verdiğin şey gibi işte Bournemouth savunmacısını ben mesela önermezdim bu programda. Çünkü öyle o maçı izlemedim ya da özetinde denk gelmedim. Maçı izlediğin zaman Bu oyuncu karambollerde ortalık karıştırıyor diyorsun gibi. Tekrardan abi ağzına sağlık. Burada noktalayalım o zaman programı.
Aynen. Görüşürüz Sercan. Senin de ağzına sağlık.
Eyvallah. Ve burada noktalıyoruz. Geçiş Oyunu kanalının referans fantezi programı Clean Sheet'i Hakan Gürsan'la beraber. Bir sonraki maç haftasında görüşmek dileğiyle hafta içi maç var. Biz bu kaydı pazartesi akşam saatlerinde aldık. Salı akşamı ilk düdük çalmadan 1,5 saat önce kadrolarınızı, kaptanınızı belirlemiş olun. City ve Arsenal oyuncularının yokluğuna dikkat. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.